Abi neyi bekliyoruz? Gidip sıkalım işte.
Sonra da taş kafa bize sıksın. Mal mısın oğlum sen? Duymadın mı? Evindeyken halledin dedi. Şu muhabbetleri bitsin. İlla ki evine gidecek.
Sıfırdan başlayacağım. Yeni bir hayat kuracağım. Ve bundan sonra kimse yoluma çıkamayacak.
Tamam, peki. Hadi kalk gidelim o zaman.
Nereye?
Madem sen bu kadar kararlısın, gayrimeşruyla bundan sonra işim olmaz diyorsun. De ben konuşayım bakalım İlhan abiyle.
Vallahi mı? Yapar mısın?
Bakalım ben ikna edebilecek miyim?
Tamam.
Hadi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Ali Hoca.
Ne yaptınız Ali Hoca? Bulabildiniz mi Duygu'yu?
Buldum buldum. Duygu Hanım iyi, merak etmeyin. İlhan abi, o konuyu seninle bir konuşabilir miyiz?
Tabii tabii. Tabii. Gel. Gel Ali Hoca. Şöyle geçelim.
İlhan abi, ben pilotla görüştüm. Bak adam gerçekten tövbe etmiş.
Sen de mi bunu söylüyorsun Ali Hoca yahu? Sen bu adamın ne iş yaptığını biliyor musun?
Ama karar vermiş bırakmaya. Gel ona bir fırsat verelim.
Ali Hoca, öyle bıraktım diyerek bırakılamaz bu işler. Bir adam ömrü boyunca kurşun sıkmışsa her gün bir kurşun geri seker. Ne kadar elini yıkasa kiri kalır.
Bak Ali, ailenden başka sorumlulukların da. Bu iş istediğin zaman bırakabileceğin bir iş değil Ali. Hepsini geçtim. O kadar düşman biriktirdin ki. Sen ben bu işi bırakıyorum dediğin zaman onlar da seni bırakacak mı zannediyorsun?
Ben kararımı verdim. Özlem hamile. Bundan sonra ailemi tehlikeye atacak bir iş yapamam. Gerekirse İstanbul'u terk ederim.
Bak Ali, ailenden başka sorumlulukların da var. Ben seni git evlen, bu işi bırak diye yetiştirmedim. Biraz düşünsene. Her şeyi unuttun mu? Sen bu teşkilattaki en yetenekli insansın. Herkesten çok daha değerlisin. Hele böyle büyük bir operasyonun arifesinde o şerefsizler cayır cayır bu ülkeyi yakıp yıkmak isterken sen karını ve çocuğunu düşünerek gitmek, bırakmak istiyorsan bu milletin, bu ülkenin evlatlarını hiçe sayıyorsan Git Ali. Git. Git. Çekirdek ailenle birlikte yaşa. Mutlu ol.
Bak İlhan abi. Pilotu bu işlere bağlayan hiçbir şey yok. Yani bir sorumluluk, bir görev gibi bir şey değil bu. Onunki bir alışkanlık. Niye bırakamasın ki? Karanlıkta olduğunu görmüş ve çıkmak istiyor o karanlıktan. Bir el bulmuş onu çıkaracak. Bir ışık görmüş, o ışığı takip ediyor. İlhan abi, biz bu adamı tekrar karanlığa mı itelim?
Baban dinler mi Ali Hoca'yı? Yani ikna şey olur mu? İkna olur mu baban?
Yani Ali Hoca ikna edemezse kimse ikna edemez babamı. Ben sana diyeyim.
Ha. Ne yapacağız o zaman?
İkna etmesini bekleyeceğiz.
Ne kadar?
İkna olana kadar.
İkna olmaz diyorsun ama.
Olmazlar olana kadar bekleyeceğiz diyorum. Ne oldu, bekleyemez misin yoksa?
Kim? Ben. <laughs> Yok yani beklerim. Beklerim de kavuşmak varken beklemek ne diye? Hı? Şu işi bir halletse Ali Hoca.
Abi, kader gayrete aşıktır. Allah doğru yola ulaşmak isteyeni yarı yolda bırakmaz. Hem bak sen de bilirsin. Böyle kararlar vermek kolay değildir. Madem pilot Duygu Hanım'ı bu kadar seviyor, bize düşen bu kararı teşvik etmektir. İlhan abi, sen bana güveniyor musun?
Estağfurullah Ali Hoca, ne demek? Tabii güvenirim.
Tamam. Ben pilota kefilim. Eğer bir yanlış yaparsa o yanlışı ben yapmışım say. Gel bu adama bir şans verelim. Bak, bazıları maalesef yanlış yerden başlıyor hayata. Ve o başladıkları yanlış yerde sonları oluyor. Abi, pilot bu çukurdan çıkmak istiyor. Pilot silahla doğmuş. Ama silahla ölmek istemiyor. Ona bir şans ver abi. Yanılırsan hesabını bana sor.
Ulan bitmedi gitti konuşmalar be.
Sana sabretmeyi de öğretmem lazım.
Doğru. Doğru söylüyorsun da böyle işlerde acele etmek sevapmış. Ali Hoca öyle dedi.
Ya bakıyorum işine gelen şeyleri hemen çabuk öğreniyorsun pilot bey.
Geliyor. Vallahi geliyor. Heh. Nedir durum Ali Hoca?
Kabul etti.
Vallahi mı?
Evet. Ama bak.
Ya sen var ya sen ne baba bir adamsın be. Ne baba bir adam. Allah 2 dakikada çözdün işimi ha. Bundan sonra var ya sen benim abimsin. Vallahi da abimsin, billahi da abimsin.
Her şey için teşekkür ederim Ali Hocam.
Bak pilot. Sana kefil oldum, öyle kabul etti İlhan abi. Eğer sözünden cayacak olursan karşında beni bulursun ona göre.
Sen bana kefil oldun ha.
Sizi bekliyorlar, hadi bekletmeyin.
Ya sen var ya harbi adamsın, harbi adamsın ya. Adam, adam. Sen var ya sen boşuna hoca dememişler sana. Sen hocasın ya, sen adamın dibisin, dik alasısın ya.
Eyvallah eyvallah. Hadi daha fazla bekletmeyin. Hadi gidin.
Eyvallah. Ulan adam 2 dakikada çözdü işimizi be. Yoluna kurban Ali Hoca.
Sakin olur musun biraz?
Ya olamıyorum işte, olamıyorum. Ha. <clears throat>
Ne konuştunuz?
Konuştuk işte.
Ya bir şeyler konuştunuz da ne konuştunuz merak ettim.
Tamam da
Anne, baba. Kusura bakmayın yaptığım için.
İlhan Bey, Bana anlayış gösterdiğiniz için sağ olun.
Bak pilot bey. Ali Hoca geldi senin için konuştu. Ali Hoca boş konuşmaz. Onun için de düşündüm ki bir bildiği var. Ama benim de bildiklerim var. Zaman hangimizin haklı olduğunu gösterecek. Şimdilik kızımla görüşmene rıza gösteriyorum. Ama bir kere daha bir karıncayı dahi incitirken görürsem bu iş temelli biter. O kadar.
İncitmem. Ne incitmesi? Siz bana şans verdiniz ya. Ben o karıncayı alır, başımın üstünde taşırım.
Hadi bakalım İnşallah.